Şu anda bu yayını ben Kaliforniya'dan, San Francisco'dan karşınıza getiriyorum. Güneşli bir San Francisco ama çok da rüzgarlı bir San Francisco günündeyiz. San Francisco yaklaşık 10.000 kilometre uzakta Türkiye'den ve 10 saatlik bir zaman farkı var. Buranın gündemi ise pek İsrail refah değil. Büyük bir güvenlik, security, güvenlik teknolojisi fuarı var. 30 bin, 40 bin kişi şu anda San Francisco'yu doldurmuş durumda ve bir numaralı konuları AI, yani yapay zeka. Ne olacak bu yapay zekanın geleceği? Tabii güvenlik zirvesi, siber güvenlik zirvesi olunca da herkes bu işin olumsuz yanını konuşuyor, tartışıyor. Bunlardan bir tanesi de deepfake. Yani düne kadar ses teknolojisi böyle bir kopyalanırdı, fotoğraflar photoshoplanırdı. Artık neredeyse beni, neredeyse değil, beni şu anda birebir kopyalayıp karşınıza çıkartabilirler ve bana her şeyi söyletebilirler. İşte buna karşı güvenlik önlemleri de ortaya çıkıyor. Diyorlar ki deepfake videoları nasıl anlarız? Bununla ilgili yeni teknolojiler konuşuluyor, tartışılıyor. Büyük şirketlerin daha fazla büyüyememe gibi bir dertleri oldu burada. 7 büyük teknoloji şirketi Silikon Vadisi'nin neredeyse sadece Silikon Vadisi'nin Amerikan ekonomisinin, dünya ekonomisinin taşıyıcı gücüne dönüşmüş durumda. Fakat bir yandan da Amerika'da antitrust kanunları var. Bu yüzden de çok para kazansalar da bu paraları yeni şirketlere yatıramıyorlar. Çünkü antitrust kanunlarında devlet diyor ki hop bir dakika, sen çok büyüdün. Ey Amazon, ey Google, bütün dünya Amazon olacak değil, bütün dünya Google olacak değil. Sen küçük şirketlere de yer aç ya da başka şirketlere de yer aç. İşte şu şirketi satın almaya çalışıyor Google mesela, hayır alamazsın diyor. Antitrust kanunu var diyor. Bu yüzden de çok para var ve harcayacak yer yok. Görüyor musunuz? Birinci dünya dertleri işte böyle. İsterseniz teknoloji uzmanı 5N1K'nın teknoloji muhabiri Çiçek Çizmeci'ye soralım. Çiçek, başka ne konuşuluyor buralarda, senden dinleyelim.
Bu haftanın en önemli konularından bir tanesi Apple'ın yeni duyurduğu iPad'leri oldu. ipad Air ve iPad Pro'lar iki boyutla geliyorlar ve bununla beraber de M4 çipi duyuruldu. Yapay zeka uygulamalarıyla iyi çalıştığı ve yapay zeka uygulamalarının entegre olduğu söylendi. Bununla beraber WWDC ya da WWDC diye adlandırılan Haziran'daki Apple'ın yine geliştiriciler konferansı büyük bir merakla bekleniyor. Çünkü asıl merak edilen konu Apple'ın yapay zeka ile ilgili olarak ne yapacağı. Yani işte Siri bir üretken yapay zeka gibi mi olacak, bir ChatGPT gibi mi olacak ya da bununla beraber farklı bir markayla mı işbirliği yapacak Apple? Ve Apple ayrıca şimdi veri merkezleri için çipler de yapmaya başladığını duyurdu. Böyle bir projesi de olduğunu söylüyor.
Dolayısıyla baktığımızda yeni bir iPad'e mi ihtiyacımız var yoksa daha fazla veri merkezleri, daha fazla yapay zekaya sahip, yapay zekayı kavrayabilen, büyük işlem gücüne sahip çiplere mi ve enerjiye mi daha fazla ihtiyacımız var? Ve bir yandan da acaba bu iPad'ler dönüşecek ve belki de sadece daha giyilebilir bir teknolojiye mi acaba dönüşecek? Bir de bu soru var. Yani bir yandan da aslında bunu konuşmak lazım. Çünkü bu sene Apple'da kendisi hem dünyada hem Amerika'da iPhone'ların satışlarının düştüğünü gördüler. iPad'lerde de yine beklentilerinin istediği gibi gitmediğini de ayrıca gördüler. Dolayısıyla yeni bir iPad'e ya da iPhone'a mı ihtiyacımız var? Yoksa yeni bir Meta Ray-Ban gözlüğü gibi bir gözlük mü? Ya da işte Quest gibi, Apple Vision Pro gibi bir gözlük mü? Gerçi o da yine satışları çok iyi gitmediği söyleniyor her ikisinin de. Bununla beraber Humane AI isimli mesela bir pin tanıtılmıştı geçtiğimiz sene. O da böyle elinize yansıyan ve orada istediğiniz herhangi bir uygulamayı açabildiğiniz bir üründü. Ya da onun dışında bu sene tanıtılan Rabbit AI isimli bir ürün tanıtıldı. O da yine telefonlardan daha farklı ya da iPad'lerden daha farklı bir ürün. Yani artık gitgide daha fazla giyilebilir teknolojiler telefonumuzun işlerini, görevlerini yapmaya başlayacak. Beklenti bu yönde. Özellikle Meta şirketinin baş bilimcisi Yann LeCun, o da aynısını söylüyor ve diyor ki 10-15 sene içerisinde artık gözlükler göreceğiz diyor. Telefonlarımız olmayacak, her yerde akıllı gözlükler olacak ve bu akıllı gözlükler sayesinde herkes telefonlarına ne yapıyorsa o akıllı gözlüklerden yapacak. Belki de bunlar sadece bir lense indirgenecek ya da belki de buradan Neuralink ya da Neuralink benzeri şirketlere gidip işte ameliyatlı ya da ameliyatsız, başımıza takılan ya da ufak bir ameliyatla bir çip yerleştirilerek hiçbir şey takmadan direkt gözümüz bundan sonra bir sanki gözlük takıyormuşuz gibi artık telefonumuza ne yapıyorsak uygulamaları orada da görebileceğiz. Bir yandan bununla ilgili olarak Ray-Ban mesela şu anda Meta ile yaptığı işbirliği çok konuşuluyor. Bununla beraber Mark Zuckerberg de bir bileklikten bahsetti. O da beyin sinyallerini anlayabilen, sadece ama bir bileklik olarak takıyorsunuz. Herhangi bir ameliyat gerektirmiyor. Ama beyin dalgalarınızı sizin anlayarak herhangi bir komut verdiğinizde havaya onu anlayabilecek oluyor. Dolayısıyla belki bir bileklik takıp, bir gözlük takıp ve onunla bütün bilgisayarda yaptığımız işlemleri yapabileceğiz ve bilgisayar taşımamıza gerek kalmayacak. Giyilebilir teknolojiler muhtemelen önümüzdeki dönemde daha fazla konuşmaya başlayacağımız teknolojiler olacaktır diye düşünüyorum.